Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Soccer Skills The Finest of Kings yani Şampiyonlar Ligi oynayacağız. Hemen takımımızı seçelim arkadaşlar. İlk ben Galatasaraylıyım ama buradan başka bir takımı alacağım. Çünkü sonra Galatasaray alacağım. Şu takımlar çok aynı gibi ama değil. <laughs> Real Madrid mi? Ya ben Real Madrid'den yanayım. Seviyorum Real Madrid ama az seviyorum. Real Sociedad, Real Sociedad oldum. Ee, Celtic'le eşleştik. Galatasaray Paris'le eşleşmiş. Vay be. Birazcık şey. Geri döndüm. Yani azıcık geri döndüm diyelim ona biz. Ee, diyecek bir şey bulamadım. Neyse biz oyunumuza devam edelim arkadaşlar. Oyunu ne zamandır oynamıyorum. beş aydır video atmıyorum. Ah ah beş aydır video atmıyorum. Ee, video çekesim geldi. Çekiyorum ben de şu an. Ama video çekiyorum. Evet. Ee, ya çok heyecanlıyım ya. Hem heyecanlıyım hem de söyleyecek kelime bulamıyorum. Hayır. Ah, ah. Son anda. Ya mesela bu çok saçma. Mesela ben kaleden kaleye gol atarım. Veya arkadaşım atar. Böyle. Kolaydı. Bu arada arkadaşlar size bir soru soracağım. Bunu yorumda ya cevaplayabilirsiniz ya da cevaplamayabilirsiniz. Arkadaşlar siz hangi takımlısınız? Özgürce cevap verebilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. Sadece merak ettim. Bir arada arkadaşlar söylemeyi unutmayayım. Azıcık söyleyeceğim zaten video içerisinde. Abone olup like atmayı unutmayın ki birazcık büyüyeyim. Sonra para kazanayım. Sonra daha iyi videolar çekeyim diye biliyorum ben. Ee, daha iyi ekipmanlar alırım. Daha iyi videolar çekerim size. O yüzden lütfen abone olup like atın. Evet, başı tekrardan devam edelim. Çok hızlıyız oyunda. Hem çok basit ama sona doğru birazcık basit olmuyor arkadaşlar. Bu oyunda önceden bence bu adamlar yoktu. Videolarıma bakacağım. Bu adamlar böyle birazcık daha küçüktü. Değil mi? Küçüktü. Bayağı küçüktü. Bu arada arkadaşlar Zombi Blocks Open Alpha iki videosu için bu bu videoya üç beğeni yeter. üç beğeni. Hem de arkadaşımla. Ee, neyse.
Ne diyecektim? beş tane atmışız. Çok iyi. Ee, başka istediğiniz videolar var mı? Ee, söylerseniz iyi olur arkadaşlar. Oh, wow, wow, wow. Nereye attım mı kardeşim? Tekrar kaleden kaleye gol atabilirim. Sadece tutturmak önemli arkadaşlar. Çünkü kaleden kaleye gol atabiliriz. Yani oyunda böyle bir şey vardı galiba ve kaldırmışlar. Ne de mesela ben buradan orta sahadan da at- atamadım. Neyse. Evet. Ee, devam. altı sıfır. altmış birinci dakika. <laughs> Neden? Bir de birkaç soru kendime sorayım ve cevaplayayım yani. Neden bayağı süredir yoktum? Hem ya bunu soru cevap yaparız. Yani istiyorsanız soru cevap yaparız. Oradan ee, sorarsınız istiyorsanız bana. Sorarsınız. İyi olur. Mesela neden ne kadardır yoksun ve bunun gibi sorular işte. Ya hangi oyunları oynuyorsun falan. Bunları cevaplayabilirim. Sıkıntı değil. yediyi de attık. Çok basit. Çok orta sahadan da atarım, şeyden de atarım. Ama atamıyorum. Buradan atamam çünkü niye? Niye? Çünkü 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 ah be, Galatasaray eğlenmiş. Gel buraya Paris. Bunu iyi oynayacağım arkadaşlar çünkü Galatasaray eyledi. İyi oynayacağım diyorum. Allah aşkına bu nasıl bir şuttur? Bir de iyi oynayacağım diyorum. Aa, oo. Arkadaşlar bu arada ben futboldan birazcık gideceğim. Sonra ya futbol oyunları çekemem. Ama böyle futbol oyunlarını çekebilirim. Çünkü sıfır bütçe. Sadece bir siteye giriyorsun ve oradan kolayca bunu oynuyorsun. Ee, siteyi vermemi istiyor. Ya zaten herkes biliyordur da siteyi vermemi istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Çok iyi bir gol attık.
bir sıfır bir sıfır bir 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 sıfır. Hayır, nasıl nasıl? Nasıl? Nasıl ya? Hayır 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 lütfen lütfen. Faul faul. Buradan gol atayım bana en bilimin dolar. Hayır. Of of of. Aa, penaltı hocam. Hocam penaltı. Gol. Hocam. Olmadı böyle. Ah, ah, ah. Gözüm sor. Aa, uçuyorduk lan. Oh tamam. Onu da tutamadık, kaleci de alttayım zaten. Birazcık fan sesi geliyor. Aa hocam foul ya. Ya nasıl ya? Hayır. Hayır oo, kanka. Şuradan vuralım. Çünkü artık galiba kaldırılmış. Evet. Evet, birazcık kulağınız çınladı. Sesinizi bu kaçıncı dakikaysa sesi kısın diyeceğim. Yoksa oo. Oo, wow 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 wow. Çok iyi bir goldü. Ciddi ciddi. Orta sahadan değil, orta sahadan azıcık orta saha. Şu kadarcık. O bir orta sahadan attım. Uf. Direkten. Şimdi arkadaşlar bakalım nasıl bir şey olacak. Bastım. Bıraktım. Sadece buraya getiriyorum. Karakteri buraya getirdim. Hadi. Aa! Nasıl ya? Neden? Neden ya? Aa hocam. Free kick. Free kick. Beş, he? A bir Türkçe. Ama hocam penaltı ya. Ne yaptı? Ayağıma vurdu ya. Benim inandırıcılık seviyem. Peki. Çok inan. Oo, dünyanın en güzel pası. Değil. Miş. Galiba. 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 Oo, çok iyi gol attı ama üç bir ya.
Orta sahadan gol atılıyor mu? Atılıyor, atıyordum lan. Aha. Aa, ne oluyor? Ne oluyor? Aa! Bağıracağım. Çok ciddiyim. Evet, skor. seksen altıncı dakika maçı net kazandık. Bitti. dört bir hatta. Aa, seksen dokuzuncu dakika direkt bitti doksan dakikada. Yani beş dakika. Oh! Çok uzun bir video oldu galiba. Bayern Münih mi? Bayern Münih mi? Sen ciddi olamazsın. Sen ciddi olamazsın. Bu arada Real Sociedad İspanya'nın takımıydı. Yanlış hatırlamıyorsam. Oo hocam, faulümü isterim. Çok. Oy! Çok iyi lan, çok iyi. Golle başlayan da orta sahadan ama orta sahanın çizgisinden. Çat diye bir attı adam. Ama güzel bir kulüptür Bayern Münih. Ben çok severim. Çünkü çok iyi bir kulüp. Çünkü çünkü çünkünün çünkü ne? Ne? Nasıl gol? Aa, bir dakika bakalım bakalım bakalım. Hı hı. Gittim, geldim, vurdum, tekrar, tekrar. üç, üç, üç. Benim Türkçe çalışmam lazım. <laughs> Neyse. E, nasıl olduğunu bilmiyorum ama üç kere dokunmuşum. O da bana dokundu. O da topa dokundu ama velaki ben gol attım. Çerez. Bak kaleden kaleye giriyordu mesela. Kaleden kaleye atıyorduk. Mesela bunu yememeli Neuer. Neuer mi bilmiyorum. Kaç oyun kaç yılında geçiyor. Günümüzde ise Neuer bu golü yemezdi. Neuer mi ki kalecisi? Hiç bilmiyorum ki. <laughs> Hiç kaleciler kale, ka, ka, hiç kalecilere merak sarmadım. Hı, oldu. Ama ne bakın neyse. Oo, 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 hocam. Ayıp. Ayıptır sorması.
Ha, ama çok sa- <gasps> Aa, aa, başımı vurdum. Başımı vurdum. Aa, başımı vurdum. Acıttı. Neyse. Bir de düşünsenize kayıtta değilmiş. Bakalım hemen. Evet, kayıtta. Bir Oo, çevir abim, çevir. Mangalı çevir. Half time. Ne demeyeceğim ne. Başla. Oo, üç bir üç bir üç bir üç bir. Bu maçı çevirmemeleri lazım. Korner. Yes. Bak kornerden nasıl gol atıyorum izleyin ama olmaya da bilir. Evet, olmadı. Kornerden gol atıyor. Abi çok hatası var oyunun ya. <laughs> Ben ondan fayda... Aa, ben onlardan faydalanaraktan ki gol atıyordum. Çok basit çünkü. Ama iki bin yirmi yedi. Ama hoca bu ne ya? Sarı kırmızı falan, kırmızı kart falan var ya. Allah Allah. Adamlar nasıl şey yapıyorsa artık. beş kere faul yaptı. beş değildir de. Yani bayağı yaptı faul. Wow, wow. Yememeliyiz onu. Yememeliyiz. Ne, net gol abi. Tertemiz gol. Hem de altmış dokuzuncu dakikada. Bayern Münih'e karşı. Bayern Münih de aa, şey takım değil. Ben niye bu kadar çok Bayern Münih'e övdüm ya? Kaleden kaleye gol. Kaleden kaleye gol. Kaleden kaleye gol. Bak dedim yine kaldırmamışlar. Bak adam dokunmadı bile. Dokunmadı. Dokunmadı. Bak yine kaleden kaleye atacağım. Roket gönderdim bu sefer. <laughs> Olmadı bu sefer de. Ama defans geldi şimdi kardeşim, ne yapabilirim? Oo. Maşallah maşallah. Net gol, tertemiz hem. Neyse devam edelim. Oo hocam.
Full time. beş bir. Uh. Lan ne? Çok basit. E biz kazandık. Çok basit lan. Ben bu rakibi yenip geliyorum. Olmuyor galiba. Neyse arkadaşlar biz devam edelim. Aa, nasıl? Nasıl? Gol. Adam gibi oynayacağım. Birazcık sizi şeyle baş başa bırakacağım ama fan sesiyle. Üzgünüm. Oo. Neyse biz de... Ben niye konuşamıyorum ki bunu? Neyse ben sizi bırakmayayım. Biz konuşmaya devam edelim. Çok uzun sürdü video. Yeni fark ediyorum bir de. Hadi. A, gol. Gol çizgi dedi. No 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 çizgi. No çizgi. Gol. Gol. Golazo. Bak izle. İzle. Nasıl atıyor? Nasıl atıyorum ama? Nasıl atıyorum ama? Neyim ben? Pan. Gol. Gol. Çok basit bir oyun. Topu aldığım gibi gol atma taktiğini buldum. Bak. Gol atma taktiği, hem bu gol atma taktiği var ama giderse yani şöyle. Şimdi e, milyarda bir oluyor kalecinin gol atması. Evet gol yedik bu arada, çok berbat oldu. Bak bizde top bizde ya. Kaleciye aa penaltı penaltı hadi bakayım. Gol üç bir. Bak topa oo, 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 oo. Hoca. Half time. Half time'ı neden o kadar çok sevindim lan ben.
üç bir. Bence burayı da kazandık. Çok basit bir oyun. Ciddi ciddi basit bir oyun. Evet, çok basit bir oyun. Çok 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 basit. O kadar basit ki dünyanın en basit oyunu olabilir yani. O kadar. O kadar. Bak dört bir oldu mesela. Mesela. Ha, çok basit. Çok basit bir oyun. Penaltı. Penaltı. Bak mesela bu gol. altı bir. Nasıl altı bir değil lan? Bakın buraya odaklanın. Bir de odaklanmayın ya da boş verin. Ben bir golümü atayım. Sonra odaklanın. Buradan gol atarsam beğenip abone oluyorsunuz. Ah be. Ya buradan atarsam ha. Ha kendi kalesine atıyordu ya. Hayır, sakın sakın hayır. Tamam, beş iki. Çok da umurumda. yetmiş birinci dakika. Bunu çevirsinler. Kanalımı siliyorum. Biz gol atıyoruz. altı iki. Ha, maç bitti bu arada. Benim mouse'a elimi sürmeme gerek yok mesela şu an. Şu an merak etme. Ha? Penaltı. altı üç. Bakın finaldeki rakibimiz kim olacak? Yani Real Madrid'e devirmişler galiba bu adamlar. Anlamadım bir şekilde. yedi üç bu arada. Galiba. Veya Real Madrid yarı finalde, yok yarı finalde şeyde eğlenmiş. Çeyrek finalde. Bence böyle olacak ya, ama böyle olmaz. Büyük takımlar çünkü büyük takımlar var. Büyük. Yani çok büyük ama bilmiyorum. <laughs> Böyle olursa bilmiyorum. Ciddi ciddi bilmiyorum. Evet, yedi üç. Leipzig geldi. Çok basit bir final aslında. Aslında diye düşünüyorum arkadaşlar. Rım, hmm, larım, larım. Başladık. Çok hızlı. Penaltı. Uf. Uf. Uf, neyim ben? Neyim ben? Neyim ben? Ha, bir de gol atsak daha iyi olurdu. Toparlanayım ben de. Bu maç önemli çünkü. Ne yapıyorsun oğlum?
Yapma. Yapma. Ya, ya ne yapıyorsun? Niye kafa vuruyorsun o top? Röveşata mı çekilir o topu? Bak. Zaman mı geçiriyoruz? Topa mı vuruyoruz anlamadım. İkisi aynı şey değil mi? Topu, topa vuruyorum. Vuruyorum. Yapma. Heh, tamam, kale-, kaleci panter. Koyabilirim. Ha, kaleci nasıl aldı topu? Are you serious right now? Gol! Lasso! Hadi bakayım. Hadi hadi go go go. Daha iyisi, daha iyisi, daha iyisini istiyorum. otuz dakika olmamıştır inşallah video. Çünkü elli dakikadır oynuyorum. Bir dakika, otuz dakika olacak da elli dakika nasıl oynayacağım? Birazcık saçmaladım ama zaman algımı yitirdim. Evet, on olmuş saat. Galiba. Galiba. Buradan ata... <laughs> Buradan atamam. Ama atmayı denerim. Bak. Atacağım bir sıfır abi. bir sıfır. Alacağız bu maçı. Sakin olun. Kalma. Kayma kayma. Oo, alt değil mi? Çok basit abi. Hadi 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 hadi. Çok basit Ömer. Çok basit. Yapabilirim. Evet. Çok basit çünkü. Oh, oh, bir ko-, kaleci panter gibi olmasa, panter olmasa yani elli sıfır filandı. Oo ya. <laughs> Gole bak. Abi Şampiyonlar Ligi'ndeki gole bak. Bir dakika su içmem lazım. Evet geldim. Ee, net üç sıfır olacak bundan sonra. Bu maç bittiğinde üç sıfır olmayasa olmayasa olmaya hayır hayır. Tamam. üç sıfır olacak bu maç. üç sıfır. üç sıfır. üç sıfır. Hayır, hayır. Neden? Neden? Şimdi Messi, Messi modunu açtı adam. Bekle. Bu Messi modunu açtı.
Aldık topu. Hadi hadi. Hadi gol olsun mu? Gol olsun mu? Gol! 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 Niye ben bu kadar çok sevindim? Gol olsun bebeğim. Gol olsun. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok çok iyi. Çok iyi. Oh yeah. <laughs> Ne? Kendimi kaptırdım. <gasps> Gol. dört bir abi, dört bir. Bu maç beş bir bitecek. Haydi. beş bir. Hayır, beş iki bitecek. Oh tamam, beş bir. beş bir, beş bir. Neden bu kadar çok emin konuşuyorum kendimden ya? Ama beş bir biteceğini umuyorum. Korner kick. Aa, kor yine korner. Yine korner. Ama vur artık şu topa. Gol! beş bir. beş bir. Aa! Aa, ayağıma vurdum. seksen yedinci dakika maç bitti, maç bitti, net maç bitti, net maç bitti. Maç bitti. Hadi bakayım. Oh yeah. <laughs> Yay. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Çok uzun oldu. Ama neyse. Abone olup like atmayı unutmayın.